Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Osmanlı'nın son Selatin Camisi olan Yıldız Hamidiye Camisi'ndeyiz. Tahta çıktıktan sonra Yıldız Sarayı'na yerleşen Sultan II. Abdülhamid tarafından Cuma selamlığında kullanılmak üzere yaptırılmıştır. Osmanlı kaynaklarında adı Nikolaki Kalf olarak geçen Jelpuilo adlı bir Rum mimardır. Caminin mimarisinde oryantalist ve neogotik üslubunun bir karması gözlemlenir. Kubbe kasnağına neogotik tarzda açılan 16 pencere ile cami bol ışık almaktadır. Çokgen bir yapıya sahip olan kubbe kasnağının kornişi bir mukarnas dizisiyle biçimlendirilmiştir. Ermenilerin 21 Temmuz 1905'teki Cuma selamlığında II. Abdülhamit'e karşı düzenlediği bombalı suikast Yıldız Camii tarihinde ayrı bir öneme sahiptir. Patlamada tören alanında bulunan 26 kişi hayatını kaybederken 58 kişi yaralanmıştır. Kubbe içi ve mihrap önündeki tavan lacivert zemin üzerine işlenmiş yıldızlarla bezenmiştir. Kolonlar taşıyıcı işlevlerinin yanı sıra iç mekana dekoratif bir zenginlik katmakta ve dönemin yaygın mimari üslubu olan Batı anlayışını yansıtmaktadır. Duvarlarda altın varak sıkça kullanılan bir süsleme malzemesi olmuştur. Kalem işleri, mukarnaslar ve yazı şeritler de caminin tezyinatına renk katan unsurlardır. Özellikle iç süslemeler dikkat çekici güzelliktedir. Her bölümü nakış gibi işlenen camide sadece kubbede değil tavanın geriye kalan kısımlarında da görebiliriz. Caminin giriş biriminin ardında bulunan taç kapı daha yüksek tutularak belirginleştiriliyor. Taç kapı ortasında bulunan pencere nişinin üstünde Sultan Abdülhamid Han'ın tuğrası ve yeşil zemin üzerine sarı renkli ayet kitabesi bulunuyor.
Hem Selatin hem saray cami olmasından ötürü iç mekanda harime girildiğinde abartılı biçimde duvarlardan tavana devam eden zengin bezemeler dikkat çekiyor. Harimde mavi, kırmızı ve yaldız renklerinden oluşan yoğun kalemişleriyle bitkisel ve geometrik süslemelerle neredeyse boş yer kalamayacak biçimde bezeniyor. İç mekanda en dikkat çekici unsurlardan birisi ise geleneksel mihrap önü kubbe kompozisyonunun değiştirilerek kubbenin giriş kapısına yakın konumlandırılıyor olmasıdır. Kubbe göbeğinde Necm suresinin ilk 3 ayeti kerimesiyle karşılaşıyoruz. Battığı zaman yıldıza andolsun ki arkadaşınız Muhammed sapmadı ve batıla inanmadı. O arzusuna göre de konuşmaz. Hariminde yer alan bir diğer dikkat çekici unsur ise doğu ve batı duvarında bulunan birer ahşap kafesli çıkmalardır. Türk evlerindeki cumbalara benzetilen bu çıkmalar hünkâr dairesinden harime açılıyor ve dekoratif süslemeleriyle göz alıyor. Marangozluk becerisi olan Sultan Abdülhamid Han'ın sarayında marangozhanesi olduğu ve Yıldız Hamidiye Camii'nde bulunan ahşap çıkmaları da kendisinin yaptığı düşünülüyor. Camideki her detay özenli bir işçilik gerektiren süslemelerle bezeniyor. Harimde yer alan mihrap, minber ve vaaz kürsüsü ise mermer malzeme üzerine yaldızlı süslemeleriyle bizleri karşılıyor ve her biri tasarımıyla bütünlük arz ediyor. Hamidiye Camisi'nde sık görmediğimiz bir düzenleme ile iki hünkâr mahfili bulunuyor. Hatta Selatin camileri arasında sadece bu yapıda iki adet olduğu da biliniyor. Bunun sebebinin ise sultana herhangi bir suikast girişiminin olması durumunda sultanın hangisinde olduğunun önceden anlaşılmamasını sağlamak olduğu düşünülüyor. Hünkâr mahfilinin estetik güzelliği, zarif ahşap işçiliği ve tarihsel önemi ziyaretçilerin dikkatini çekerek cami içinde tarih, kültür, sanat, estetik ve medeniyetin büyüleyici bir sentezini sunar.
Yıldız Hamidiye Camii'ni sadece bir ibadet yeri olmaktan çıkarıp Osmanlı'nın sanat ve mimari mirasının bir temsilcisi haline getirir. Yıldız Cami inşaat keşif kayıtlarına göre 16.890 lira harcanarak yapılmıştır. Caminin yapımında elektrik ve hava gazı tesisatı yapıldığı halde hava gazı tesisatı sonradan kapatılmıştır. Yıldız Hamidiye Camii mimari türünün son örneği olduğu gibi Osmanlı Selatin camilerinin de sonuncusudur. Selatin camileri Osmanlı İmparatorluğu döneminde sultanların yaptırdıkları camilere verilen addır. Selatin camilerinin yapımına devlet kasasından takviye olmaz. Yalnızca padişahın kişisel serveti kullanılırdı. Önceleri sefere gitmeyen ve ganimet kazanmayan padişahlar Selatin Camisi inşa ettirmezlerdi. Ancak bu gelenek 1. Ahmet'in Sultanahmet Camii'ni inşa ettirmesiyle bozulmuş ve ganimet kazanma geleneği 18. yüzyılda tümüyle terk edilmiştir. Avluya girişte sağ tarafta yer alan Saat Kulesi, Sultan II. Abdülhamid tarafından 25. Saltanat Yılı kutlamaları için yaptırılmıştır. Yapı ile bütünlük arz eden kule, cami ile aynı mimari üsluptadır. Yolunuz Beşiktaş'a düşerse ihtişamlı süslemelere sahip Yıldız Hamidiye Camii'ni ziyaret ederek detayları incelemenizi tavsiye ediyorum.